Senden biraz borç alsam olur mu? Oğlum daha 2 hafta önce sana borç verdim. Bizim oğlu evlendireceğiz ya. Açık borç alabilir miyim diye. Sana da daha yeni verdim. Yani dürüstçe konuş yani. Vereceksin mi vermeyeceksin mi yani? Yani şu alnımda abi bankası mı yazıyor yani? Ne kadar da değerli paran varmış la senin. Para istedik diye nasıl hemen de götü kalktı. E ne oldu yani abi? Bir borç istedik çok mu? Hemen tavırların değişti de. Yani içinde bir kin mi var bize karşı? Ben de geçen porselen tabak gördüydüm çarşıda. Biliyorum benim yaşlılık maaşım yetmiyor. Senden borç alayım mı ben? Bismillah. Daha yeni geldim la. Karınla ama yiyebiliyorsun o paraları. İnşallah karının boğazında durur. İşinize gelince dünyanın en iyi abisi veya oğlu, işinize gelmeyince dünyanın en kötüsü. İşte ikiyüzlülüğünüz bu kadarı. Anası kılıklı. Benim babama kurban olun. Yıllardır sizi besledi. Daha halen doyamadınız. Açgözlülük böyle bir şey demek. Midem horon tepiyor bu insanları görünce. Anneme de kurban olun. Şu kadar etmezsiniz anneme. Tırnağı bile olamazsınız. Ne zaman gerçekleri konuşmak ayıp oluyor, değil mi?